Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle dondurucuya közlenmiş patlıcan nasıl konulur onu paylaşacağım. Öncelikle közlemelik patlıcanlarımdan iri olanlarından seçtim. Bu şekilde 4 kilo kullanıyorum. İsterseniz daha fazla veya daha az da kullanabilirsiniz. Öncelikle patlıcanlarımızı güzelce yıkadık ve üzerlerinden böyle birkaç çatalla delik açıyoruz arkadaşlar. Bunu mutlaka yapalım. Çünkü fırınımızda pişerken böyle patlamalar olmasın. Fırınımızı kirletmesin. Şöyle dizelim patlıcanlarımızı. Yağlı kağıt serdik arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğimizde daha kolay olacak. Piştiğinde tepsimize yapışıp kirlenme, pis olma olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde delikler açalım ve yağlı kağıt serili olan tepsimize dizelim. Güzelce hepsine aynı işlemi uygulayalım. Fırınımızı en yüksek dereceye ayarladık arkadaşlar. Güzelce ısındı. Hepsini güzelce çatalladık. 2 tepsi elde ettim arkadaşlar. Fırınımıza nasıl yerleştiriyoruz arkadaşlar, onu da paylaşalım. Şöyle bu katına bir tanesini yerleştirdim. En alt katına da bir tanesini daha yerleştiriyorum. Bu şekilde üstte pişenin üstü kızaracak, altta pişenin alt tarafı pişecek ve alt üst piştikten sonra bu üstteki tepsiyi alta alacağız, alttaki tepsiyi üste alacağız. Ta ki ikisi de güzelce közlenene kadar. Patlıcanlarımız güzelce közlendiler, piştiler. Patlıcanların daha kolay soyulabilmesi için bir poşetin içerisine alıyoruz onları. Hepsini şöyle poşetin içerisine alalım. Bayağı da sıcak. <laughs> Elimi yakıyor. Patlıcanlarımızın hepsini poşete doldurduk. Şöyle poşetimizin ağzını kapatıyoruz. Şöyle 15-20 dakikaya kadar güzelce yumuşasınlar. Daha sonra kolayca soyacağız. Patlıcanlarımızı poşetten çıkardık ve birazcık da şöyle hafiften soğudular. İyice soğutmadan soymaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir bıçaktan da yardım alabilirsiniz. Kabuklarını güzelce soyalım. Uf, elimde yakıyor bayağı. İyice soğumasını da beklersek soyulmaz. O yüzden hafif böyle ılıkken soymaya başladım ben. Tamamını soyalım.
Patlıcanlarımın tamamını soydum. Aynı zamanda arkadaşlar biber közlemeyi de çekiyorum ama o farklı bir videoda. Eğer merak ediyorsanız kanalıma bakabilirsiniz. Patlıcanlarımızı doğramaya geçelim arkadaşlar. Şöyle iki defa bölüyorum ve daha sonra büyüklüğünü istediğiniz şekilde doğrayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu büyüklükte doğruyorum ben. Kışında arkadaşlar hünkâr beğendi veya yoğurtlamasını yapabilirsiniz. Yoğurtlu salatasını veyahut da domatesle, soğanla da güzel bir salata tarifi var arkadaşlar. Onu da yapabilirsiniz. Patlıcan salatası. Ne istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız arkadaşlar kışın çıkarıp yapabilirsiniz. Buzunu çözdürüyoruz arkadaşlar. O şekilde kullanıyoruz. Ve bir yılda rahatlıkla muhafaza edebiliyoruz. Bu şekilde tüm patlıcanlarımızı doğrayalım. Lime lime oluyor arkadaşlar. Çok güzel közlenmiş, yumuşacık olmuş. Doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı buzdolabı poşetlerimize yerleştirelim. Şöyle biraz kalınca olan poşetlere yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunlar biraz daha sağlam. Buzlukta böyle yırtılma olmuyor bunlarda. Şöyle kişi sayısına göre doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ve yapacağınız yemeğe veya salataya göre doldurabilirsiniz, pay edebilirsiniz. Bu şekilde ben paylaştırıyorum. Patlıcanlarımızı 6 poşete pay ettim ben arkadaşlar. Şöyle elimle düzeltiyorum. Bu şekilde güzelce düzleyip boyutunu ayarlıyoruz. Ve bu şekilde katlıyorum. İsterseniz bu şekilde yaptıktan sonra ağzını da bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üzerinden de bastırıp düzeltiyorum. İsterseniz de bu şekilde de olabilir. Buzluk kokusu almıyor arkadaşlar. Hani ağzını kapatmadım da buzluk kokusu alır mı falan diye düşünüyorsanız asla buzluk kokusu olmuyor. Ben genelde bu şekilde ağzını bağlamadan yapıyorum. Şöyle bir kat daha katladıktan sonra ters çeviriyorum ve bu şekilde düzeltiyorum. Bunu da şöyle yerleştirelim. Patlıcanlarımızın tamamını poşetledik ve bu şekilde düzelttik arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar buzluğa veya derin dondurucuya kaldırıyoruz. Güzelce kışında tüketiyoruz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni ve lezzetli tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetli arkadaşlar. Küçücük de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.